Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Bundan önceki videolarımda bildiğiniz gibi hilesiz şekilde %100 aktif Instagram takipçi nasıl kasılır, ondan önce ise Instagram takipçi botu nasıl atılır diye video çekmiştim. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu videomda ise en son çektiğim hilesiz şekilde %100 aktif Instagram takipçi videosunun ikinci bölümünü çekeceğim. Bu videomda önceki videoya kıyasla 2-3 kat daha fazla takipçi kazanacağız. Bunu nasıl yapacağız? Hemen videoda göstereceğim zaten. Videoya geçmeden önce diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi videomuza geçelim. Açıklama kısmına bıraktığım linki kopyalıyoruz ve Chrome veyahut da Google'a yapıştırıyoruz. Şimdi bir link geçeceğiz, ufak bir reklam geçeceğiz arkadaşlar. Burada 7 saniye bekliyoruz. Reklam geç seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencereyi kapatıyoruz. Tekrardan reklamı geç diyoruz. Ve bunu da kapatıyoruz. Şimdi böyle bir yere geldik. Bu arka planda açık kalıyor. Burayı kapatmayın arkadaşlar. Burada şu fotoğraflar var ve en sonunda da etiketlerimiz var. Bu etiketler sayesinde kazanacağız. Bunlar takipçi kazanacağız. Bu arka planda açık kalsın. Bunu hiç ellemiyoruz. Şimdi Instagram'ımıza girelim. Önceki videolarımızda açtığım bir fake hesabım vardı. Şimdi öncelikle şu videoyu bir gizleyeyim. Arşivle diyorum. Şimdi bu hesabı ne yapacağız? Bu hesabı GT sayfası yapacağız. Bu şekilde takipçimizi kasacağız. GT sayfası yaptıktan sonra istiyorsanız bu sayfa olarak devam edin. Gerçekten çok aktif bir şekilde yürürsünüz. Veyahut da istediğiniz takipçiye ulaşınca kendiniz kişisel hesap yaparsınız. Veyahut da hesabınızı satarsınız. Yani buna benzer işler yapabilirsiniz. Şimdi profil düzenle bölümüne geliyoruz. Hesabın kullanıcı adını ne yapalım? GT alt tire, sesleri kapatayım bir saniye arkadaşlar. GT alt tire sayfası, kafadan rakam mı sallasam bir şekilde, aynen oldu şu an. Ama GT yapın arkadaşlar mutlaka. Aynen oldu şu an. Buraya da GT sayfası kabul etmiyor niyeyse. GT sayfası 3927 mi yapsam? Gene kabul etmedi. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar name yani isim bölümünü dolduramıyorum şu an. Instagram'dan kaynaklı bir sorun var galiba. Siz oraya GT sayfası ve benzeri bir şey yazabilirsiniz. Ama isimde GT geçsin mutlaka. Biyografiye gelelim. Takip et arkadaşın, bir saniye. Takip et, kazan. Şekilli ve benzeri bir şeyler yazın. Ben hemen yazıp geliyorum.
Evet, biyografiyi de takip et, yoruma GT yap, takipçi kazan yaptım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi PP düzenlememize geçelim. Hemen daha yeni size açtırdığım sayfaya geliyoruz. Şu şekilde. Buradaki fotoğraflardan birisini PP yapabilirsiniz. Hangisini yapsam? Bu arada bunun üzerine bir kere basın arkadaşlar. Bunun üzerine basılı tuttuğunuz zaman indirebilirsiniz. Ben ona göre sayfayı ayarladım. Yani indirebilme imkanınızı size sundum. Buradan istediğiniz resmi indirebilirsiniz. Ben de indi zaten. İndirmeme gerek yok. Yani bu dördünden birisine profil fotoğrafı yapabilirsiniz. Yapın arkadaşlar, siz de, ben yapıp geliyorum. Hesabımız tamamdır. Profil fotoğrafını ayarladık. Biyografiyi de ayarladık. Sayfamızın kullanıcı adı yani ismi de tamamdır. Her şey tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Web sitemize geliyoruz. Buradan şu postu alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an ekranda fırça yok ama şu şekilde basılı tutayım. Görürsünüz zaten. Evet. Bu fotoğrafı alıyoruz. İndirin bu fotoğrafı arkadaşlar. Aldıktan sonra aşağıya geliyoruz. Ve buradan etiketimiz yazan yerin altından takip et, duvarı fulle, 100 takipçi garantili. Buradan başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıya kadar gelin ve takipteye kadar burayı kopyalıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya kadar kopyalayın burayı ve Instagram'a geçin. Geçiyoruz şu an. Şimdi paylaşım bölümüne geleceğiz. Ben ayarlayıp geliyorum. Galerim gözükmesin. Evet, şimdi dediğim gibi buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar kopyaladığımız şeyi. Fotoğrafımız da bu. Daha yeni gösterdiğim gibi. Ve bunu paylaşıyoruz. Şimdi paylaştım. Daha sonra hatırlat. Şöyle bir sayfayı sıfırlayayım. Birazcık bekliyoruz şimdi. Postlarda sorun var arkadaşlar. Gitmedi. Herhalde etikette mi bir yanlışlık var? Şu an beğendim mesela. Beğenilmiyor. Gördüğünüz gibi. Sorun var. Direkt post siliniyor. Bir dakika arkadaşlar, sorunu düzeltip videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar o hesabımda bir sorun çıktı. Yani hep bu sorunlar videonun ortasına denk geliyor. Gerçekten kusura bakmayın. Şimdi ben gösterme maksatlı ben bu başka bir hesaptan paylaşım yapacağım. Umarım olur. Şimdi paylaşımı yapıyorum. Arkadaşlar bu konu etiket için gönderiler Instagram'ın topluluk kurallarına uymayabilecek sıra dışı hareketler nedeniyle geçici olarak gizlendi. Geçici olarak derken büyük bir ihtimal sadece benim hesabım için geçerli, sizin için geçerli değil. Yani sizin için de geçerliyse konuyu tam olarak bilmiyorum. Ama anlamadığım bir mesele daha var. Benim hesabım şu an 53 takipçi oldu. Yani gördüğünüz gibi herhangi bir post da yok hesapta. Bu nasıl 53 takipçi oldu? Ben de anlam veremedim buna.
Gördüğünüz gibi, ama siz gene de paylaşımları yapın, bir deneyin arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi bu etiketler ne işe yarıyor? Şimdi hemen o konuya da geçeceğim. Mesela arkadaşlar aktif takipçi etiketi. Buraya insanlar en yeni bölümüne geliyor. Bu sayfayı sıfırlıyor. Sürekli burada insanlar bir şey paylaşıyor. Yani bu etikette bir şey paylaşıyor. Mesela en son bir kişi paylaşmış. Şu an 27 saniyede 12 beğenme almış. Durduk yere takipçi gelmez. Takip edin mutlaka. Ve bunun gibi işte herkes, mesela adam kaç? 4 dakika önce paylaşmış, 50 beğeni almış. Büyük bir ihtimal bundan 20 kişi de takip etmiştir. Yani bu şekilde insanlar takipçi kasıyor etiketler sayesinde. Orada en az 50-60 adet etiket var arkadaşlar. Yani bu 50-60 adet etiketten bir sürü takipçiniz sizin de olabilir. Yani bu yöntemle yarım saatte baya bir takipçi kasabilirsiniz. Mutlaka siz de deneyin. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Çekmemi istediğiniz video fikirleri olursa bunu yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ona göre video çekme fikirlerimi yön verebilirim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoş kalın, hoşça kalın.